Deniz Baykal kaset kumpasıyla devrildiğinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P liderliği gibi bir iddiası sözde yokmuş. Bunu geçmişteki röportajlarında da söylemiştik. Hatta o dönem birçok C H P'li demişti ki işte Kılıçdaroğlu şimdilik gelir, emanetçi gibidir. Partiyi toparlar, bir kaosun içerisindeyiz. Sonrasında ise başka bir isim genel başkan olur dediler. Hiç de öyle olmadı. O koltukta kalabilmek için her yolu denedi. Delegelerin büyük bir bölümünü kendisi belirledi zaten. Hal böyleyken şimdi de çıkmış, Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmiş, on üç seçimi kaybetmiş, istifa edip kenara çekilmesi, gençlerin önünü açması gerekirken hiçbir şekilde sorumluluk almamış bir adam kendisi. Her seçimi kaybettikten sonra il başkanlarını, ilçe başkanlarını, genel başkan yardımcılarını değiştirdi. Biletlerini kesti. Faturayı onlara kesti. Kendisinde hiç hata bulmadı. Şimdi ise C H P'yi birinci yapmış bir Özgür Özel var. Türkiye'nin dört bir yanında miting yapıyor. Sivas'ın ötesine gidip miting yapamıyordu Cumhuriyet Halk Partisi. Bugün AK Parti'nin kalelerinde Özgür Özel meydanları dolduruyor. Hal böyleyken Kılıçdaroğlu bu başarıyı görmüyor. C H P yüzde kırklara koşarken tekrar partiye geri dönmeye çalışıyor. Kendisine Hikmet Çetin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Hikmet ağabeyi, eski genel başkanı meydan okudu. Yeniçağ Gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu'nun köşesinden bunları okuyorum sizlere. Bakın diyor ki, C H P'nin efsane ismi Hikmet Çetin'i arayarak sordum diyor Orhan Uğuroğlu. Mahkeme mutlak butlan kararı verse, sizi C H P Genel Başkanlığı'na kayyum olarak atasa kabul eder misiniz? Hikmet Çetin cevap veriyor. Asla kabul etmem diyor. Ayrıca gelen kayyum C H P Genel Merkezi'ne girmesin diye yirmi dört saat kapıda nöbet tutar. Gelen kayyumu partime sokmam. Soruyor, peki Kemal Kılıçdaroğlu kayyum olarak atansa ne yaparsınız diyor. Hikmet Çetin Kemal Kılıçdaroğlu'na rest çekiyor. Diyor ki elbette kayyum atanırsa Kılıçdaroğlu'nu da C H P'ye asla sokmam. Ve bir sözü daha var. Gerçekten çok enteresan gelmeyecek bu söz size. Benim içim rahat. Ben hayatım boyunca Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim, içim rahat. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kez oy verdim. O da Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğu seçimde. Başka da vermedim. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun olduğu bir C H P'ye ben oy vermem. Vermediğim için de pişman değilim. İçim rahat. Verenler düşünsün. Gerçek yüzünü onlar göremedi. Ben görenlerdenim. Bakın diyor ki Hikmet Çetin, ben Tayyip Bey'in yerinde olsam karşımda Kemal Bey'i isterim. Çünkü denendi ve hep Erdoğan kazandı. Hep Kılıçdaroğlu kaybetti. Bu bile yeter Kılıçdaroğlu'nun tekrar C H P'nin başına geçmemesi için.